Yepyeni bir tenis dünyasından hepinize merhaba.
Hilal Şöhret ben. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü tenis antrenörüyüm. Ankara Tenis Kulübü'nün ve Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün Sayın Doktor Burhan Başoğlu'nun desteğiyle Spor Okulları Küçükler Turnuvamızı yapıyoruz şu an. Ben de burada gözlemci hakem görevimdeyim. Çocuklarımızı gördüğünüz gibi çok konsantre olmuş şekilde maçlarını yapıyorlar. Çok öyle minik sıkıntılar haricinde, sakatlıklar haricinde gayet güzel çocuklarımız başarılı bir şekilde oynadılar. Tenisle ilgili şöyle söyleyebilirim. Çocuklarımızın tenisi oynamalarında zihinsel olarak çok hazır olmaları lazım. Öncelikle sevmeleri gerekiyor tenis sporunu ki devamı gelsin. Zihinsel olarak %75 mental hazırladıklarında kendilerini zaten başarılı oluyorlar. Gerisi performanslarına kalmış onların. Onun haricinde çocuklarımızın yani günümüze kadar, tarihimizden bugüne kadar gelen ve her yaş grubunun yapabileceği, halkımıza kadar inebilen bir branş oldu artık. Herkes yapabilir. Velilerin de desteğiyle bence bu çocuklar çok şanslılar. Velilerin desteğiyle antrenmanlarını yapabiliyorlar. En şanslı çocuklar olduğunu düşünüyorum günümüzde. Artık her evin, her ailenin çocuklarını bir spora yönlendirmeleri oluyor. Çok bilinçliler bu konuda. Şimdiki günümüz çocukları bence çok şanslı ve bütün ailelerin ve bütün çocukların aslında hayatlarında bir sporla alakalı felsefelerinde olmaları gerekiyor. Tenisin özellikle. Tenis olursa daha güzel olur.
İsmim Turgut Çanlıver. Gençlik Spor Bakanlığı'nda Ankara Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü'nde tenis antrenörlüğü yapıyorum. Aynı zamanda da Yıldıraktaş Açık Tenis Kortu'nda tesis müdürlüğü yapıyorum. Bugün burada da tenis hakemliği yaptığım için buradayım. Bu turnuvayla alakalı biraz ben bilgi vereyim istiyorsanız. Bugün Ankara Küçükler Tenis İl Birinciliği için buradayız. Bu turnuvaya yaklaşık Ankara ilinden erkekler kategorisinde 7 okul, bayanlar kategorisinde 5 okul katılmış bulunmakta. Pazartesi gününden itibaren müsabakalarımız devam ediyordu. Bugün Cuma günü final müsabakalarıyla bitirdik. Erkeklerde TED birinci, bayanlarda da yine TED birinci.
Benim adım Başak Demir. TED Ankara Koleji'nde okuyoruz. Buraya gelmemizin sebebi 2014-2015 yılında eğitim öğretim yılında birinci olduk. Birbirimize güvendik. Bu yüzden birinci olduk. Bundan sonra bölgeler arası turnuvasına gideceğiz. Yine okullar arası. Orada da bu başarıyı tekrarlayıp birinci olmayı düşünüyoruz. Yine aynı şekilde oynayıp aynı şekilde çalışacağız.
Merhaba, benim adım Mete Cem Okutan ve bunlar arkadaşlarım Ali Baran, Tuna Taner ve Kerem İnal. Buraya ekip olarak geldik ve birinci olarak çıkıyoruz. Biz 4 yaşımızdan itibaren 8 yıldır oynuyoruz. Birbirimizi çok seviyoruz ve buraya takım olarak geldik. Takımca çalışarak şimdi bölgeler şampiyonluğuna doğru yol alıyoruz. İnşallah orada da başarı gösteririz. Hedefimiz bölgesel şampiyonluğunda da bulunmak ve orada da birincilik başarısını göstermek.
Benim adım Boran Güler. Tenise 4 yaşından beri tenisle ilgileniyorum. 11 yaşındayım. Bliss Okulu'nda okuyorum. Buradaki turnuvaya katılmamızın sebebi okul olarak tenis turnuvasında birinci olmak ve Türkiye Şampiyonası'na gitmek. Burada biz ikinci olduk. Finalde yenildik. Takım arkadaşım düştüğü için de biraz dezavantaj oldu. Ben küçükken abim tenis oynuyordu. Ben de bir keresinde antrenmanına gitmek istemiştim. Sonra gittiğimde çok sevdiğim için ben de gitmeye başladım tenise.
Büyüdüğümde tenisçi olmak istiyorum ve mesela Grand Slam falan kazanmak istiyorum ama zor galiba. Evet, zor. Nadal'da bilmiyorum işte, Nadal'ı seviyorum.
This is a difficult day for me. I tried my best. I couldn't do more. I really can't do more than what I did.
But nobody wants to see the chase for the Rafa Slam end.
So I don't have to tell you about what I felt on the court, because I tried my best all the time, but it's obvious that I didn't feel at my best. I had a problem during the match in the very beginning, and after that the match was almost over.
The only thing that I can say is accept the situation and work to try to have another very good season.
Kendi yaş grubuma tenisi öneririm ama eğer insanlar
Merhaba, ben Melis Kargın, arkadaşım Deren Özlen. Biz Bilkent'ten geliyoruz gördüğünüz gibi. Buraya okulumuzu temsil etmek için geldik ve üçüncü olduk. Bir sonraki hedefimiz bölge şampiyonası. Daha iyi bir performans göstereceğimizden eminim. Ve daha sonra Türkiye şampiyonasına gitmek istiyoruz.
Benim adım Kaan Turhan. Bir İDV Özel Bilkent Ortaokulu'ndan tenis oynuyorum. 4 yaşımdan beri oynuyorum. Çok sevdiğim bir spor. Herkes oynamalı ve çünkü çok özgür bir spor ve yani çok terliyorsunuz. Ben çok seviyorum. Hayat tarzımı biraz değiştiriyor. Hedefim iyi bir tenisçi olmak. İyi beslenmeye çalışıyorum. Uykuma dikkat ediyorum. Ve antrenmanları sıkılaştırmaya başladım. Ki daha iyi bir tenisçi olayım. Hedefim tabii ki de Wimbledon oynamak, Grand Slam. Onun gibi turnuvalar.
Benim adım Sarp Akar, 11 yaşındayım. 5 yaşında tenise başladım. Tenisi çok seviyorum. Bu turnuvaya katılma sebebimiz birinci olup Türkiye Şampiyonası'na girmek ve orada da birinci olmak.
Merhaba. Merhaba, benim adım Arun. Merhaba. Olmuyor. Merhaba, benim adım Arın Madenli. Ben tenisi çok seviyorum. Ben tenise 4 yaşında başladım ve ondan beri oynuyorum. Ben bu turnuvaya katıldım çünkü okulum için yarışmak istedim ve ikinci olduk. Bugünkü maçımızı kaybettik. Bugünkü maçımız finaldi. Benim hedeflerim çok iyi bir tenisçi olmak ve Grand Slam'ler katılıp kazanmak.
Merhaba, ben Tolga Adıgüzel, Nesibe Aydın Okulları'nda beden eğitimi öğretmeni olarak görev almaktayım. Sporcularımız da aynı şekilde Nesibe Aydın Okulları'nda hem öğrenci hem sporcu olarak eğitimlerine devam etmekteler. Okul olarak prensibimiz akademik yönden başarılı, sporsal ve sanatsal yönleri çok güçlü bireyler yetiştirmek. Bunlar da tabii ki disiplinli çalışmanın ve özverinin sonucu olan şeyler. Biz de sporcularımız da özverili bir şekilde çalışıyoruz. Bu konuda emeği geçen herkese, velilerimize de çok büyük teşekkürlerimizi sunarız. Organizasyon da güzel bir organizasyondu. Ankara ikincisi olduk tenis branşında. Tekrar kendilerini kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Teşekkür ederim.
Hedefe ulaşmak için ne yapmak gerekiyor? Bir sporcunun disiplin ve çalışması nasıl olması gerekiyor?
Ya başarı kısa vadede gelen bir şey değil. Uzun vadede disiplinli bir çalışma. Tabii bunun içine sadece disiplinli çalışmadan ziyade hayatı disipline etme. Bunun yanında tabii asli görevleri olan okul başarılarını da düşürmeden hayatını güzel bir şekilde disipline edip beslenmelerine dikkat etmelerine, uykularına kadar her şeylerine dikkat edip iyi de bir çalışmanın, iyi de bir antrenman sürecinin ardından uzun vadede gelen başarı.
But I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost.
Set match, Mademoiselle Graf. Deux manches à une. 4-6, 7-5, 6-2.
Vainqueur des Internationaux de France 1999, Steffi Graf.
Jeu 7 et match Agassi. 3 manches à 2. 1-6, 2-6, 6-4, 6-3, 6-4.
Jeu, 7 et match, Mademoiselle Pierce. 2 manches à 0. 6-2, 7-5.
Vainqueur des Internationaux de France 2000, Mary Pierce.
Federer. 3 manches à 0, 6-1, 7-6, 6-4.
Vainqueur, et il remporte son 14e tournoi du Grand Chelem. Le premier à Roland Garros, celui qui lui manquait pour le devenir le 6e homme de l'histoire, a remporté au moins une fois tous les tournois du Grand Chelem, le Suisse Roger Federer.